Merhaba arkadaşlar, ben Antika Oyunculardan Ömer. Tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz gibi 200k paramız olmuş ve 50k'lık pack gelmiş. Şu Di Natale'yi taktık. Çıkartana kadar uğraşacağız sanırım. Paramızın yettiği kadar açabileceğiz bu sefer. 10 tane açamayacağız. Yani 4 tane açacağız 50k'lık pack'ten. Oyuncu çıkartmak için ideal bir pack. Dediğimiz gibi hepsi oyuncu ve hepsi rare olduğu için. İlk pack'le başlıyoruz bakalım. Yani artık bir şeyler istiyoruz şu pack'lerden de. Baya baya zarar ettik pack'lerden. Oo, bir tane siyah geldi şimdiden ama çok bir şey sayılmaz. Bakıyorum Willian de iyi. Walcott o da güzel. Güzel bir pack olduğunu söyleyebiliriz zaten. Ha, Bruma da gelmiş bak. Zaten şuradan kendini belli ediyor. Bakayım bu pack parasını çıkartır gibi geliyor. Neyse, ilk pack'ten güzel açmak <laughs> insana umut veriyor. Devam edelim bakalım. İkinci pack daha 3 tane daha açacağız. Mascherano. Alaba, ha, Alaba biraz eder. Aubameyang biraz eder. Yine güzel güzel. Yani fena değil bu pekte. Yalnız gene gene Rondon'a mı gelmiş ya? Şunları da alalım. Rondon'u da ziyan etmeyelim, belki para eder. Fena değildi. Yine sanki aşağı yukarı parasını çıkarttı gibi duruyordu. Son iki pek yani bir tane mükemmel pek açmayı açıkçası istiyorum. Şöyle hemen. Şunu ayar olsa ne olurdu sanki. Bakalım. Şu an adam akıllı bir şey görmüyorum. Bir para eden az çok Podolski var. Yani hepsinden para <laughs> kazanacağız diye de bir şey yok. Felipe Santana gelmiş. Felipe Santana'nın da kafalarıyla meşhur bilirsiniz. Hayvan gibi boy var ve dişleriyle tabii. Kafa ve dişleriyle meşhur. <laughs> Fernando da Fernandinho'nun amcası. Salladım. Şimdi son peki açıyoruz. Vallahi inanın şöyle artık 100k üstü bir şey görmek istiyorum ya. Di Natale'yi istiyorum ya. Hadi be. Gomez, Courtois, Khedira, Matuidi. Ya şunlardan 3 tane duplicate geliyor. Adam akıllı bir tane gelsene. Kadromda 50 tane adam var. Gele gele bunlara geliyor. Bu da orman kaçkını. Bu ne böyle be? Baktığımız zaman bilmiyorum. Çok da zarar etmedik galiba. Yani ilk pek güzeldi. Bundan sonraki peklerde inşallah Di Natale'yi çıkartacağım ya. Kafayı bozdum onunla. Sevdiğim de bir pek, 50 kalık peki tavsiye de ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.
Evet arkadaşlar, tekrar <laughs> birlikteyiz. Az öncekileri sattım. İki tane daha, yani sattım dediğim bir kısmı satıldı işte. İki pek daha açacak kadar daha para yaptık. Hemen onu da değerlendirelim dedik. O iki pekten de ilkini açıyorum. Yani şöyle nasıl söyleyeyim. 200 kalık falan bir şey çıksa da işimizi görse ya. Bakalım. Ya bir inform daha aldık ama. Eto gelmiş. Joe Hart peki. Fena değil bu pek. Aslında güzel bir pek olmuş. Yani yine demin de ilk başta şeyi açmıştık. Pandemi niye bu arada hala Galatasaraylısı gelmedi ya? Ya şunlardan var ya, ısrarla gelmiyor ya. Beklediğim ısrarla gelmiyor ya. Di Natale istiyorum ben, hala gelen bunlar yani. Bakın bir pek daha açalım. Bu sefer bundan Di Natale istiyorum ya. Handanovic'i açtım bakın daha önce. Video çekmemiş olsam da. Ama Di Natale'yi hala açmadım. Hadi bu sefer Di Natale gel. Maalesef. Xavi, Valencia, Pogba. <clears throat> Bakıyorum. Bu pek bayağı bir çöp oldu yani. <laughs> Ama gördüğünüz gibi yani 5 tane mi pek açtık? Yani tam hatırlamıyorum. 5 ya da 6 tane açtık sanıyorum. 2 tane siyah kart aldık. Fena değil. Bu pek <laughs> açtığımız kötü bir pek oldu ama neyse. Bunları da satınca belki bir tane daha açarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onları da sattık. Daha da satışta olanlar var. 2 tane daha açalım dedik. Hani gayet hoşuma gitti pek. Onları satıp direkt yenilerini açıyorum. 4 tane kaldı. 2 tane daha açacağız. Yani umarım yine şanslı oluruz. Şanslı devam ederiz. Artık şu Di Natale'yi istiyorum ya. Bak o olmazsa Diego Costa'ya da razıyım, tamam. Ha, al sana Diego Costa dedi oyun bana. <laughs> Bakıyorum. Yani çok karlı bir pek sayılmaz açıkçası ama bir dahaki pekte bunun zararını çıkartırsak ortada hiçbir sorun kalmaz. Şunu direkt satıyorum ya. Bir 50K'da yani son son bir zarar etmek istemiyorum açıkçası. <laughs> Bir 50K'lık daha. Ya şundan bir çıkartsak artık şöyle ya. Bu şans niye bir tek bize vurmadı ya? Hadi hadi. Ya abicim bütün hepsini çıkarttık neredeyse. Bir bu kaldı ya. Israrla geliyor sanki, anasını satacağım ama ya. Ulan o siyah kartların hepsini çıkarttık neredeyse. Hepsini ya. Bakıyorum. Onun haricinde Richards var. Şu an belki çok para etmez ama bir müddet sonra eder. Şülle var. Sergio Busquets. Yalnız ya gerçekten sinirim bozuldu. Neredeyse bütün siyah kartları açtık anasını satayım. Bir tek o gelmedi. Israrla gelmiyor ya.
İyice inada bindirdi işi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. <laughs> Fakir usulü gidiyoruz biraz. 66K para bir daha olmuş. Bir tane daha açalım dedik. Bundan sonra zaten bir tane daha açacağız. Bitecek sanıyorum. Zaten limit bitmiş. Şu an bir pek daha açalım. <laughs> Ondan gelen parayla muhtemelen bir tane daha açarız. Hadi bakalım. Ya bu sefer gelsin şu Di Natale lütfen ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bakalım. Darararam. Hayır. Dın dın dırırın. Dırırın dın dırırın. Gelene bakar mısın ya? Bu pekten anca bu gelirdi zaten. Şu pekten anca bu gelirdi. Neyse biraz parasını karşılasın. Yani nasıl diyeyim, 50'ye tamamlasın, bir tane daha açalım da bari. Walker gelmiş yine bak. Parasını karşılasın. Dediğim gibi bir tane daha açalım. Ondan Di Natale'yi alacağım ya. İnanıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Tekrar yaptık ve son pack'le birlikteyiz. Artık bundan iyi bir şey almak şart oldu. Hadi bakalım, heyecan dorukta, inanın yani şuradan iyi bir şey gelmek zorunda ya. Şu an baktım, şu an elimle kapatıyorum. Bir siyah kart korum olmadığını paradan anlıyorum ama bakalım iyi bir oyuncu var mı? Abi en iyi Muslera nedir ya? Lampard gelmiş. Ama var, bütün tadım kaçtı şu an. <laughs> Ramirez varmış bak en sağda. Ama ses tonumdan anlaşıldığı üzere. <laughs> Bu sefer şanssız pek oldu ama 3 tane siyah pek açtık işte. O 3 tane siyah pekten bir tanesi adam gibi denk gelseydi. Yani adam gibi dediğim, yani şu istediğim Di Natale çok güzel olacaktı. Bu pek konusunda dediğim gibi şans yani. Siz açıp çok çok da memnun kalabilirsiniz. Dediğim gibi 50K'lık peki de öneriyorum. Gerçekten güzel pek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kırıldı amık amına koyayım. Ne Newton'u?
Lan! Ne yapacağız oğlum? Elma havada.